Şimdi öncelikle Silivri Belediyesi olarak Silivri için üretmeye, Türkiye için geliştirmeye devam ediyoruz. Bu yıl, geçen yıl 500 dönüm üzerine ektiğimiz ayçiçekten elde ettiğimiz yaklaşık 50 bin litre ayçiçeği fakir, fukara, garip kuraban ve ihtiyaç sahibi ailelere buluşturmuştuk. Bu yıl esasında farklı bir proje imza atıyoruz. 500 dönüm ayçiçeği alanını 1200 dönüme çıkarıyoruz ama bundan daha önemlisi bu yıl yerli ve milli ayçiçek tohumu ile ekim yapıyoruz. Yani tamamen yerli milli tohumlarımızla 1200 dönüm arazimize ayçiçek ekiyoruz. Muradımız 100 bin litre ayçiçek yağı elde etmek ve bu 100 bin litre ayçiçek yağını yine 5'er kiloluk dilimlerle 20 bin ihtiyaç sahibi vatandaşa ulaştırmak. Biz tarımın bu ülkenin geleceği olduğundan hareketle Silivri için üretmeye, Türkiye için geliştirmeye sloganıyla alın terimizi tarlalara dökmeye, yüreğimizi, kalbimizi ve bütün enerjimizi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüzde harcamaya devam edeceğiz. Onun için buradan Silivri'de gönlünü bu topraklardan ayırmamış eli nasırlı çiftçi kardeşlerimize de buradan selam ediyorum.